Bak kimi yakalıyoruz burada bak.
Kim?
Bak kim var orada.
Aa! Harika bir sürprizimiz var size şu anda.
Ya. Evet. Edip.
Evet, Edip Akbayram. Merhabalar.
Merhaba.
Ne kadar güzel iki güzel ismin arasında olmak. Nasılsınız?
Teşekkür ederim. Hoş geldiniz. Halil'cim hoş geldin.
Canım. Onu görmek çok zor oluyor konserleri. Gidiyor geliyor. Yakalamaya geliyorum buraya bazen. Olmuyor. Eş, eşimden.
Ya şu anda çok mutluyum. İki muhteşem insanla birlikteyim.
<laughs> Canım her şeyimiz.
Valla e, ikimiz de yazları müsait olduğumuz zaman bu güzel ilçede geçiriyoruz Avanos.
Evet, evet.
Sanatçılar için de biraz böyle o İstanbul'un karışık kalabalığından biraz inzivaya çekilmiş gibi oluyoruz. Buradan konserlere gidip geliyoruz. Biraz enerji topluyoruz tabii.
Sizin nasıl geçiyor?
Yoğun, çok yoğun. Yazlık konserler, festivaller, Avrupa konserlerini bitirdik yeni.
Hayırlı olsun.
Ee, aynı şekilde yoğunlukla devam ediyoruz.
Hiç ziyaret ettiniz mi sette Halil Bey'i?
Yok da olmadı.
Bizim,
Ben de program var. Buradayız o biliyor, bekliyor. Çünkü o, o bir sanatçı biliyor, setleri çok işgal etmek istemez.
ben onu bekliyorum. Çok o yoğun, çok yoğun.
Siz zaten komşusunuz ama değil mi?
E tabii Halil Bey'in de evi yukarıda.
<laughs> Evet.
Benim evin yanında tabii.
Kaç senelik bir dostluk var burada?
Biz onu çok başlangıçta yakalamışızdır.
Onun çok yılların dostluğu var tabii yani.
Ha, ne güzel.
O bizim kahramanlarımızdan ya.
Ee,
Geçen bir şarkını, aman
aynı aynı sözleri ben de söylemek isterim. Sanatımızın kahramanlarından birisidir Halil Bey.
hangisiydi o bizim söyledi? Hangisiydi? Geçen gün dinledik müthiş bir şarkısını. Türkü yani bir, bir şairden neydi ya?
Hepsi birbirinden güzel.
Nazım mı?
Nazım'dan mı yoksa bir...
Çok olun çocuklar, çok olun.
Evet!
Evet.
Onu söyledik heyecanla.
Nazım. Evet, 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 evet.
Şimdi Ali Rıza Bey gitti, geldi Hakim Bey karakteri, biliyor musunuz yeni rolünü e, şey, Halil Bey'in?
Hayır, daha bilmiyorum ama konuşacağız daha. Çünkü daha yeni başladılar çekime o açıdan.
Hı hı. Sizin sesiniz nasıl bu arada? Sizin de var mıdır böyle müziğe ilginiz, yeteneğiniz?
Ben hep şarkıcı olmak <laughs> istedim ama olmadı.
Gerçekten mi?
Ama var var bir tane bir hatta bir, bir kasette söyledim bile bir şarkı.
Aa, sizin var mı oyunculuğa ilginiz?
Evet.
Oldu mu?
Ben hayır, hayır. Kendi mesleğimi seviyorum ama Halil Bey gibi yıllarını vermiş sinemaya değerli sanatçılarımız olduğu için de çok mutluyum. Onlara saygı duyuyorum. Bir daha yeri doldurulamayacak sanatçılarımızdan.
Orası, orasını gösterelim diyor.
Hepimizin öyle.
Eşinin dükkanına da gidelim diye şey yaptık.
Yukarıda isterseniz bir uğrayın.
Evet, evet öyle bir şey yapacağız şimdi.
Evet evet. En sevdiğiniz Erkin Koray şarkısını biraz mırıldanın o zaman. Madem çok seviyorsunuz şarkı söylemeyi.
Yani şimdi ezberim söyleyebilemem ama yani hatırlatınca söylüyorum.
Ya da birlikte.
Halil Bey söylesin, ben hayatım boyunca söyledim.
E, kendi şarkısı.
Siz,
Kendi
<laughs>
siz bir dörtlük mırıldanın Halil Beyciğim.
Odam kireçtir benim söyle.
Olur, onu söyleyin.
Benim ses gitti. Sen söyle ben katılayım.
Yok yok, hayır hayır. hayır. Siz lütfen.
Söyle.
Biz hep söylüyoruz. altmış yıldır söylüyoruz.
Ama sen,
Siz bir dörtlük çok güzel olur. Buyurun.
Edip Akbayram'ın en sevdiğiniz şarkısı. Benim heyecandan kafa gitti.
Bilmiyorum onu. Benim ilk İstanbul, Ankara Radyosu'nun böyle küçükken bir radyo vardı ve Muzaffer Sarısözen programlarında şarkılar, türküler dinlerdik sahneye şarkı. Fakülteye gidince halk ozanlarının şarkılarıyla tanıştık ve ilk öğrendiğim odam kireçtir benim, yüzüm güleçtir benim, soyun da gir koynuma, terim ilaçtır benim.
Harika. Bravo. Bravo. Gerisi de şeydir değil mi?
Evet.
Oy lümüne, lümüne, can lümüne, lümüne.
Ya ikiniz de harikasınız. Çok teşekkürler.
Şimdi e, bana hep soruyorlar neden Avanos? Neden, niye seçtiniz? Sanatçılar işte Bodrum'a gider, Marmaris'e gider, Datça'ya gider falan. Şimdi ben burada şeyi yaşıyorum. Çocukluk günlerimin o mahalle kültürünü yaşıyorum. Bugün yukarı çıktığınız zaman bakın akşam üzeri herkesin kapısı açıktır. Sokaktaki bütün çocuklar bizim çocuklarımızdır. Gelirler, eve girerler, hanım onlara pasta ikram eder. Bizim çocuklarımız çıkar karşı eve girerler. Yani o çocukluğumuzun Anadolu'nun o e, görselliğini ve e, şeyliğini yaşıyoruz burada. İkincisi, buranın insanı gerçekten Kapadokya'da Avanos ilçesi hepsinden daha kültürlü ve daha dost insanlardan oluşmuş. Ve bir de tabii burada sanat var. Çamura hayat verenlerin yeri burası.
Sen o kadar özel bir adamsın ki buralara, bu Kapadokya'nın, Avanos'un içinde sokakta insanların bütün içtenliklerle yanına yaklaşıp seninle beraber kahve içebildiği, tokalaşabildiği, öpüşebildiği bir konum yaratmışsın burada. Günlük hayatın içinde bu kadar doğal yaşamam bana heyecan veriyor. Seni çok seviyorum.
Çok teşekkür ederim. Ee, öncelikle tabii anlatmış olduğum bu güzel düşünceleri aynısını ben de senin için söylemek istiyorum.
Canım sağ ol.
Ee, bir daha Türk sinemasına Halil Ergünler gelmez.
Canım sağ ol.
Ben pek Türk sineması seyretmem ama seyrettiğim eğer elli tane altmış tane film varsa bunların çoğu Halil Ergün, Tarık Akan, Kadir İnanır gibi yıllarını vermiş ustaların filmleridir.
Sağ ol. Geldik, seni görmek de büyük lezzet oluyor.
Aynı şekilde, aynı şekilde.
Bir dizideyiz şu anda biliyorsun.
Evet.
İşte dördüncü bölüme giriyoruz. Kapadokya bir tutku yeridir. Bunu en iyi sen bilirsin.
Tabii ki, tabii ki.
Yani her yer bana göre tablodur.
Evet, evet.
Başka bir tablo.
Her yer ayrı bir.
Gökyüzü bile değişik bulutlanıyor. Onu söyledim bugün bir arkadaşıma.
İşte pazartesi günü de başlayacak. Biraz heyecanlıyız o heyecan. Bugün fırsat bulduk biraz. Arkadaşlarımız da şeye geldiler. Program yapmaya gelmişler. Gittik.
Şimdi sanatta heyecan olmazsa o gitmez zaten.
Olmaz evet. Ben de dedim ki işte Edip'imize de uğrayalım. Onlar da sevinçle geldiler.
Çok teşekkür ederim. Sizi görmek, sevgili televizyon arkadaşlarımızı görmek yıllar sonra bizi de mutlu etti.
Film çalışmalarını da alıyorlar.
Ben aslında şunu da söyleyeyim gönül rahatlığıyla. Siz de basının içindesiniz, çok değerli insanlarsınız. Ben e, aşağı yukarı beş seneden beri röportaj, televizyon, radyo programları hepsini ilki olarak çıkmıyorum. Ama sevgili Halil sana ziyarete geleceğiz deyince <laughs> Halil'cimi kıramadım ve ilk defa sizler için e, bu güzel röportajı yapıyorum.
Canım. Canımsın. Canım.
Şimdi bir sürü yayıncı arkadaşımız diyecek ne oldu diyecek.
Ya onlar cevap.
Evet.
Ama şunu da istiyoruz senden. Düşüncelerini, katkılarını, eleştirilerini falan. Pazartesi günü ilk bölümümüz oynuyor. Heyecanlıyız bütün ekip arkadaşlarımız falan.
Ben pazartesi izleyeceğim.
Pazartesi günü şeyin Güzel Aşklar Diyarı biliyorsun dizimizin adı.
Keyifle izleyeceğim. Evet, evet.
Güzel Atlar Diyarı'ndan çağrış esinlenen yapılmış bir isim.
Esinlendiniz tabii, tabii.
O heyecanımıza katılmanı isteriz senin de.
Seve seve, keyifle dinleyeceğim.
Tamam. Tamam.
Düşüncelerimizi paylaşırız daha sonra.
Sağ ol, teşekkür ederim.
Burası gerçekten güzel aşklar diyarı mı peki?
Güzel Atlar Diyarı. Tabii buna eşdeğer olarak güzel aşkları da ilave edebiliriz.
Evet.
Yani burada her şey aşk.
Bence de.
Yaşamak aşk, dostluk aşk, mahalle kültürü aşk, insanlar aşk.
Mimari eski bir kalıntı.
Kötü bir şey yok burada yani. Yani baştan da söylediğim gibi benim e, Kapadokya bölgesi çok güzel. Dünyanın kabul etmiş olduğu bir e, antik bölge. Fakat Avanos hakikaten kültürüyle, insanıyla, sanatıyla diğer ilçelerden çok farklı. Eğer öyle olmasaydı ben yirmi bir sene, ben daha Bodrum'a gitmedim yirmi bir senedir. yirmi bir senedir yazı burada geçiririz. Eşim seramikle uğraşır, ben konserlere gidip gelirim.
Yorulduk gerçekten ama e, burada çekiyorsan buranın mantığı, buranın resmi, buranın ruhu sinmeli değil mi diziye?
Ya, tabii ki, tabii ki.
O çabayı gösterdi arkadaşlarımız, yönetmenimiz ya.
Yani ben umuyorum çok güzel bir dizi olacağına inanıyorum.
İnşallah bakalım.
Çünkü buranın sihirli havası diziye etki eder. Göreceksiniz. <laughs> Başarılı bir dizi çıkacak ortaya.
Bütün bunlardan sonra efendim e, uzun zamandır üzerinde çalıştığımız, emek verdiğimiz, e, büyük duygular yaşadığımız, heyecanlar yaşadığımız e, Güzel Aşklar Diyarı isimli dizimiz pazartesi günü Kanal D'de başlıyor. Seyretmenizi istiyoruz.
Hayırlı uğurlu olsun.
<laughs>